Hazırlıklar ne durumda?
Araçlar tamam Rıza Baba. Yarım saat içinde çıkabiliriz.
Belki tanıyanınız vardır. Narkotikten Ünal Başkomiser ve ekibi. Bu operasyonda bizimle beraberler. Yani sandığımızdan daha kalabalığız ha?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Arkadaşım da komiser Kadir Korkmaz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Evet, tanışma faslı bittiyse konuyu yeni arkadaşlar için tekrar edelim ha? Ha? Hakan?
Tamam baba. Bakın aylardır hedefimizde olan isim belli. Sadullah Çetin. Geçen ay birkaç adamını ele geçirdik. Sorguları beklediğimizden iyi geçti.
Biliyoruz ki ülkede son birkaç yıldır bir met furyası var. Ve Sadullah bu piyasanın lideri.
Laboratuvarın yeri tespit edildi. Bunlar fotoğraflar, bu da mekanın ve çevresinin krokisi.
Anlaşıldı. Kadir sen de iyice bak.
Yalnız silahlı karşılık olabilir. Ama sürpriz kozu bizim elimizde. Dolayısıyla sessiz ve hızlı olacağız. Yani neye uğradıklarını anlamadan bu iş bitmiş olacak.
Peki. Soru var mı?
Yok müdür.
Anlaşılmıştır.
Sizden tertemiz bir operasyon bekliyorum. Beni mahcup etmeyin, tamam mı? Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Eren hiç müsait değilim.
Abi bugün çıkıyorum ben. Yedim askerliği ya.
Bugün mü? Dur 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 bekle.
Benimle alakası yok diyorum ya.
Oğlum yarın değil miydi? Nereden çıktı?
Ya abi ne fark eder? Künye Trabzon değil mi? Komutan yol izni verdi, bir gün daha erkene aldık. Bizim Abidin'le Soner'le çıkacağız işte.
Ama ben yetişemem ki seni karşılamaya. Anneme bile zor yetişiyorum. Operasyon var.
Annem kaçta geliyordu ki?
4'te inecek uçağı.
Ben gideyim karşılayayım kadını. Ne hayırsızsın sen be komiserim.
Oğlum sen nasıl gideceksin havalimanına oradan? Manyak mısın sen? Yol bilmezsin, iz bilmezsin.
Sen çok bilirsin ya abi. Bizim çocuklarla taksi ayarladık. Onlarla giderim işte. Tezkereyi alan uçuyor abilerin abisi. Senin operasyonunu mu bekleyeceğiz ya?
İyi lan, ne halin varsa gör. Bana bak, anneme önceden haber ver. Kadının inmesin yüreğine seni öyle görünce.
Merak etme.
4'te iniyor uçak bak, unutma. Hadi evde buluşuruz.
Tamam, görüşürüz.
Haber doğruymuş. Baskın var. Hazır mıyız beyler?
Hazırız.
Hadi beyler. Abi şu kapıyı açsana ya.
Kardeş iki kişi demiştin.
Abi bu arkadaşı da bırakacağız.
Sıkıntı olur mu abi?
Ne sıkıntısı aslanım. Hadi geçmiş olsun.
Eyvallah.
Herkes havaalanına değil mi?
Evet abi. Aman kaçırmayalım uçağımızı.
Kaçırmazsın.
Çıkarmayın kafanızı.
Bunlar kaç kişi abi?
Herifler hazır bekliyormuş müdürüm. Çık çık çık, kenara çek.
15 dakika. Güzel.
Abi yalnız havaalanına gidecektik. Niye buradan gidiyoruz?
Çevre yoluna çıkacağım. Burada daha kestirme. Geciktirmem sizi ya, korkmayın.
İyi abi öyle diyorsan.
Abi ne oluyor? Ne bileyim, çıkarma kafanı.
Sık dişini evlat. Bak, bak bana bak. Sakın korkma, tamam mı? Bak bana. Korkma. Kurtaracağız, merak etme.
Siz devam edin.
Abi nereye?
Son bir tanesi kaçtı.
Bas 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 bas.
Neredesin?
Yakındayım.
Gençler yanında mı?
Evet, ne oldu?
Plan değişti. İkinci adrese gel.
Anladım, tamam.
Müdürüm, çok karıştı ortalık. İsterseniz devam etmeyelim.
Arkadaşların durumu nasıl?
Hayati tehlikeleri yok.
Güzel. Senin dediğine gelirsek Ünal Amir, bir kişi kalmış. Yüzüp yüzüp kuyruğuna geldik işin. Şimdi bırakmak olmaz. Son kalan adamı da alıp bu operasyonu ancak öyle tamamlarız. Hadi hazırlanın.
Tamam müdürüm.
Birlikte desteğe gidelim.
Tamam Rıza.
Hadi arkadaşlar. Hadi.
Yürü oğlum.
Hallettin mi? Acele et.
Arabası burada.
Kaçan şahsın arabasını bulduk. Depo benzeri metruk bir yer önünde. İçeride saklandığını düşünüyoruz.
Tamam, biz de geliyoruz. Mutlaka bizi bekleyin, tamam mı Hüsnü?
Anlaşıldı baba.
Siper alın, siper alın, siper alın. Gelin buraya. Gelin buraya.
Ne oluyor orada Hüsnü?
Kafamıza molotof atıyorlar baba.
Abi ne yapacağız? Böyle bekleyecek miyiz?
Saklanacak yer yok. İçeri girmemiz lazım.
Hüsnü bizi bekleyin.
Baba burada bekleyemeyiz. Yanarız. Ya çekileceğiz ya içeri gireceğiz. Başka yol yok.
Tamam tamam. Biz de geliyoruz. Dikkat edin, tamam mı?
Tamam baba, tamam.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Hadi beni takip edin. Hakan, Hakan sen de.
Hakan, Engin iyi misiniz?
İyiyiz abi, iyiyiz.
Engin, Hüsnü.
Baba.
Bunlar olduğuna emin misiniz?
Sis vardı baba. Tam göremedik ama maskeliydiler böyle.
Diğer mekanda da ateş açanlar da aynı maskeyi takmışlardı baba. Ya biz de onlar sandık.
Çıkarın maskelerini. Bunlar daha gencecik çocuk.
Ya siz silahsız adamları mı vurdunuz arkadaşlar?
Ama önce bize ateş açıldı. Sonra molotof kokteyli attılar. Sis bombası attılar.
Eren! Eren! Kardeşim!
Hüsnü?
Üçü de ölmüş.
Ambulans çağırın! Ambulans çağırın! Eren! Kardeşim!
Çağırın, ambulans çağırın. Hadi.
Eren! Kardeşim ölüyor! Ambulans çağırın!
Tamam çağırdık, çağırdık.
Tamam tamam çağırdık.
Eren! Eren!
Engin, bu nasıl olur?
Anlamıyorum baba. Anlamıyorum.
Ya siz silahsız adamları nasıl sıktınız arkadaşlar?
Eren'im kalk hadi. Kalksan annem bekliyor Eren.
Ayaztepe operasyonu ile ilgili başka bir husus, çevre güvenliğinin sağlanıp sağlanmadığı yönündeki iddialar. Gündüz vakti İstanbul'un ortasında böyle bir operasyona gerek var mıydı? Çatışma çıkması engellenemez miydi? Polis burada başka türlü davranabilir miydi? İleriki günlerde kamuoyu bu sorulara yanıt aramaya elbette devam edecek.
Sayın seyirciler, operasyonu yöneten Emniyet Müdürü Rıza Soylu ve emrindeki Asayiş Şube Müdürü Engin Balkan, Başkomiser Hüsnü Çoban ve aynı birimde görevli Komiser Hakan Çınar, bakanlık müfettişlerince yürütülen idari soruşturmada kusurları sabit görülerek meslekten ihraç edilmelerine rağmen adli soruşturma neticesinde takipsizlik alarak gördüğünüz gibi savcılıktan serbest bırakılıyorlar. Ölen gençlerin aileleri ve yakınlarının sonuca itiraz edecekleri beklenirken gözler bir üst mahkemenin bu konuda vereceği kararda.